Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Efendim herkese merhabalar. İyi pazarlar diliyorum. Maalesef hala iyileşemedim. Sesim böyle borazan gibi, kusura bakmayın. Biraz da salgın varmış galiba. Kimi arasam farenjit veya işte saman nezlesi dedikleri şeymiş. Ben de ciğerlere kadar indi. O yüzden yayın sırasında öksürüp tıksırıp haksırırsam kusura bakmayın. Şimdi gündem malum gene çok sıcak. Benim gündem maddem tabii ki Muharrem İnce. <laughs> Muharrem İnce'ye kafayı takmış vaziyetteyim. Kafayı takanlar çoğaldı. Bir yandan Fatih Altaylı, bir yandan ben, bir yandan işte Fazıl Say. Şimdi dün bir açıklama yaptı beyefendi. Beyefendi diyorum ama dünkü üslubundan sonra bu yayının adı Hanzo. Hanzo ne demek? Hanzo Kemal Sunal filminin 1970'li yıllarda bir film. Bir Alman karakteri canlandırıyor. Hans'tan türetilmiş. Hanzo Kürtçe'de de kaba saba aptal adam demek. Yani internete düşen görüntüleri beni ilgilendirmiyor. Ama üslup olarak baktığımızda gerçekten kaba. Yani bizim hiç istemediğimiz, zaten bıktık biz bu kaba dilden. Yani ben bıktım şahsen. Bana parmak sallayan, bağıran, hakaret eden, ahlaksızsınız, bilmem nesiz diyen malum şahıstan zaten bıktık. Bir de başımızda böyle bir adam çıktı kardeşim. Elini parmağını sallıyor. Açıyor gazetecileri tehdit ediyor. Düpedüz yalan söylüyor. Yani düpedüz yalan söylüyor. Yani Fatih Portakal diyor ki yalan söylüyor kardeşim diyor. Ya ben böyle bir siyasetçiyi kabul etmiyorum arkadaş. Yani etmiyorum. Bir de sol siyaset içinde. Bir de şimdi biz bunu CHP'nin içinde göreceğiz bu adamı. Kaba saba, yontulmamış, böyle ileri geri konuşan, abuk sabuk konuşan, kendisi alkol kullanan. Ulan o akşam sen viski içinde boğuldun seçimde. Viski içenler diye. Şimdi şu konuşmasını dinleyelim.
Aleyhimde tweet atan, sırça köşklerde yaşayanlar, sırça köşklerinden çıkmayanlar, salon siyasetçileri, oturdukları yerden benim aleyhimde tweet atan sözde sanatçılar.
Baştan alayım.
Siz bunları gördünüz mü? Bu zorlukları gördünüz mü? Boğaz'da viskisini yudumlarken memlekete yol gösterenler. Ben salon
Şimdi Boğaz'da viski yudumlama muhabbeti böyle 30 yıllık bir muhabbettir Türk siyasetinde. Özellikle işte Özal, Mesut Yılmaz zamanında çok kullanılan bir jargondu bu. Özellikle işte Mehmet Barlas, o Sabah gazetesi tayfası, Mehmet Ali Birand, onlar için söylenen böyle. Boğaz'a karşı viski içip Türk siyasetini dizayn ediyorlar falan diye. Şimdi almış bir CHP'li, tırnak içinde CHP'li bir siyasetçi aynı jargonu yapıyor.
Şimdi burada bu noktada hem bir sanatçı hem de bir köşe yazarı sevgili dostum Güvenç Dağüstün'ü alıyorum. Güvenç, hoş geldin.
Hem de güzel viski içen biri.
Hem de diyorsun.
<chuckles>
<laughs> Senin tercihin neydi? Single malt mıydı?
Valla ben de şey gibi, rahmetli Süleyman Demirel gibi Black Label.
Ha, Black Label'cısın sen.
Onun bir videosu vardır ya, gittik köşke, giderken de bir tane Black Label aldık diyor.
Bizim belgeselde o. Demirkırat'ta mıydı? Şeydi.
Evet.
Şeyde aynen.
<chuckles>
Bir tane viski bulduk der. Black Label.
Bir tane viski dolu, Black Label.
Viski demez. Black Label bulduk. <coughs> Hakikaten ya şaka bir yana sen izliyorsun. Yani aynı zamanda da çok siyasi olarak da duyarlı bir insansın biliyorum. Nasıl değerlendiriyorsun bu adamın bu tavrını başından beri?
Valla Serdar, ben geçen hafta, ya ben haftada bir yazıyorum biliyorsun pazartesi günleri.
Evet.
Şimdi sen aradığında da yarınki yazımı yazıyordum. Geçen hafta Muharrem İnce'yi yazdım. Ben bu tartışmaya ben de girdim. Yani bir daha da yazmam diye düşünüyordum ama yani Muharrem Bey gündemden düşmüyor. Hiçbir şekilde gündem yaratacak kadar bir oyu olmayacak olsa da, yani o anketlerde bir ara böyle bir %6'lar %7'ler falan dediler ama yani ben geçen haftaki yazımda da dedim %2'yi bulamaz diye. Ama yine de siyaset gündemini meşgul ediyor bir şekilde. Ve bunu çirkin bir şekilde de yapmaya başladı. Yani ben geçen haftaki yazımda Muharrem Bey'e çok ince, çok sakin bir yazı yazdım. Yani gündemi böyle şeylerle meşgul etmeyin diye. Neyse, daha sonra bu en son yaptığı konuşma ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Önce biliyorsun bir tweet attı. Fazıl Say'a dedi ki yani eleştirini kabul ediyorum. Ama şöyle böyle işte benim konuşmamı, yani güzel bir dille önce bir Fazıl Say'a şey yaptı, cevap verdi. Şimdi onu öyle dediysen ondan sonra televizyona çıkıp da bu üslupla, yani bu 20 yıldır bizim bezdiğimiz üslup bu gerçekten. Biraz önce senin de söylediğin gibi. Böyle konuşmaya hakkın yok. Ondan sonra da Fazıl cevap verdi. Ulan ben ne içeceğimi senden mi öğreneceğim diye. Şimdi bir sanatçı ulan da der, sanatçı küfür de eder. Sanatçının topluma örnek olmak falan gibi bir misyonu, görevi falan yoktur. Sanatçı bunu yapabilir yani. Sanatçı duygularıyla hareket eder biridir. Ama siyaset arenasında rol üstlenmek isteyen, yani burada da bir pozisyona aday birinin, her ne kadar hiçbir oyu moyu olmasa da bir aday birinin, hele bir de bunun destekçileri işte bu Z kuşağı dediğimiz o TikTok camiası, yani bir siyasetçinin örnek olma misyonu bence vardır. Hele bir de böyle çocuklar falan takip ediyorsa. Şimdi ben
Ya umurunda mı sence? Umurunda mı sence bu adamın? Örnek olmak var mı?
Vallahi Bence değil. Yani, geçen gün şimdi annem bende bir yandan da işte apartman şeye geliyor, kentsel dönüşüme giriyor. Taşınacağım, toparlanıyoruz. Annem de ona yardım ediyor falan. Tabii gündemde sürekli siyaset evde konuşuyoruz. Annem geçenlerde dedi ki yani ya bu insanlar tamam böyle bir ego, böyle bir şeye düşmüş olabilirler bilmem. Ya bunun dedi karısı, işte çocuğu, yanında yakın bir arkadaşı falan da yok mu yani bunları uyaran ya yapma etme deli misin manyak mısın falan diyen. Çünkü biz böyle bir gaflet ve dalalet içine düşsek benim annem falan beni bir çeker uyarır ya yapma deli misin der ya. Ya rezil falan der yani.
Sevenlerin değil mi? Tabii.
Sen düşünsene mesela böyle bir pozisyonda böyle bir ben oy moy böleceğini de düşünmüyorum da işte gereksiz gündem konuşulması gereken bir şeyler bir sürü şey
Hayır, mesele zaten o oy bölmesi değil. Mesele zaten şu bence, CHP'de masaya oturacak, elini güçlendiriyor.
Truva atı. Tabii.
100.000 imzayı da buldu AKP sayesinde ve bence masaya 2. turdan sonra bir şekilde destek verecek. Öyle düşünüyorum. Ama orada vereceği zararı verecek. Net. Yani yapılan hesaplara bakıyorum ben.
Ben bir ikinci tura falan kalacağını sanmıyorum bu seçimin. Yani, ben şimdi bugünkü yazımda da bugün artık tamam bir yandan seçime kalmış 50 gün, ama 15 Mayıs'ta ne olacağını da hesaplanması lazım. Artık o kadroların konuşulması lazım falan diye bir yazı yazdım. Yani 6 şimdi bugün pazar, 6 tane pazar günü geçecek ve 7. pazar günü, yani bütün Türkiye gibi işte ben de gün sayıyorum.
Evet.
7. pazar günü tarihi bir seçim için sandığa gideceğiz ve umarım 20 senelik Orta Çağ karanlığından kurtulmanın oylaması yapılacak ve pazartesi günü 15 Mayıs pazartesi günü de bu şey bitmiş olacak diye düşünüyorum.
Senin beklentin ne? Bir sanatçı olarak, bir vatandaş olarak yani bu seçimde Hayır, hayır, şöyle, yani diyelim ki ben de inanıyorum Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olacağına, meclis aritmetiğinin değişeceğine.
Yani rakam.
Hani nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun?
Hı hı.
Yani hakikaten samimiyetle ne görüyorsun? Bir
Valla şöyle söyleyeyim, bir kere bizim mücadelemiz, yani nasıl bir Türkiye görüyorumu tabii şu anda bilemiyorum ama her şekilde böyle bir artık kanser olmuş bir yaranın kopup koparılıp atılmasının rahatlığını yaşayacağız. Mesela kendi mesleğimin şeyi açısından, yani bizim show business, işte eğlence sektörü, ya eğlence sektörüne dahil oluyor bizim kültür sanatta açısından mesela değerlendirdiğim zaman, yani biz çok sayıda kayıp verdik bu 20 senedir. Yani insanlar ekmeklerinden oldular. Hem pandemide hem insanlara televizyonlar yasaklandı, o oldu, bu oldu. Sanat iyice artık böyle vasıfsız insanların eline düştü falan. Yani böyle bir bunlardan arınmış, artık gerçekten sanatçıların sanatlarını icra edebildiği, konserlerine gelindiği, edildiği, biraz korkulmadan konuşulduğu falan bir dönem olacak. Bizim için de yani bu yazan, çizen, işte ekip içinde. Yani yine yazma çizme dönemi devam edecek. Yine biz yani bu sefer burada bir yanlış görürsek onları eleştirmeye devam edeceğiz.
Aynen, mesele de o zaten. Onu düşünüyorum. Ben tam onu söyleyecektim. Mesela ben gazeteci olarak onu düşünüyorum.
Evet.
Evet, hani iktidar değilsin. Dediğin gibi bu kanserli yapı gitsin ama bir yandan da asıl misyon ondan sonra başlıyor. Çünkü yani onların da hataları olduğunda en azından bir ne bileyim koalisyon gibi bir bileşke olacağı için karşımıza tek adamlıktan ziyade daha fazla eleştirebileceğimiz, daha fazla hani bir buzkıran gibi önünü açabileceğimiz, ben kendi adıma medya için söylüyorum, çok eleştireceğim taraf olacağına eminim.
Evet.
Ama bundan daha iyi olacağını, daha iyi olacağını ümit ediyorum.
Evet, daha en azından eleştiriye açık olunacağını tahmin ediyorum bir yandan. Bir yandan yarınki yazımın konusu da bu.
<coughs>
Çok geçmiş olsun bu arada Serdar'cığım.
Sağ ol canım.
Yarınki yazımın konusu da yani işte öyle bir milletvekili aday adaylıkları listeleri var ki şimdi. Yani işte yolsuzluğ CHP belediyesinde yolsuzluğa karışmış, hakkında müfettişler soruşturma açmışlar. Sonra iddianame hazırlanmış savcı. Başkan da görevden almış. Ondan sonra belediyedeki bir çalışan. Ama milletvekili aday adayı. Şimdi yani bu biz zaten sıkılmışız, bezmişiz. Yani biz şimdi tamam konuşuyoruz. AKP işte berberi aday yapmış. Ondan sonra bakanların hepsini aday yapıyor. İşte deprem bölgesi valileri utanmadan aday oluyorlar falan filan. Tamam bunları konuşuyoruz, ayıplıyoruz, kınıyoruz, ediyoruz ama bu yandan bir yandan da yeni o iktidar koltuğuna talip yeni kadroların, yani bizim kadroların diyeyim, yani bu ittifakın kadrolarının da tertemiz tertemiz seçilmesi lazım yani. Tertemiz. Artık biz pis siyasetten, şaibeli adamlardan, bilmem neden sıkıldık gerçekten. Yani ben mesela siyaset yazısı falan yazmak istemiyorum. Yani şu 15 Mayıs'ta da bir tane diyorum kutlama yazısı yazayım, oh ne güzel oldu bu bitti falan diye. Ha yine demin dediğim gibi eleştireceğimiz şeyleri falan eleştireyim.
Ondan sonra
Ondan sonra ya Maria Callas'tan bahsedeyim, ne bileyim Chopin'den bahsedeyim, Beethoven'dan bahsedeyim biraz. Yani yazdığım yazılara bir bakıyorum. Hani benim kariyerimle hiç alakası olmayan şey. Ben 20 senedir böyle boktan şeylerle uğraşmak zorunda kalıyorum. İnternet olunca da ne güzel böyle şeyler denebiliyor değil mi?
Aynen. Tabii, tabii, aynen direkt atış serbest. <unintelligible> Bu arada ben deminden beri güleceğim, güleceğim zor tutuyorum.
<laughs>
Şimdi viski muhabbeti olunca aklıma bir anekdot geldi. Anlatmak zorundayım.
Evet.
Şahane bir hikâye, bunu sen biliyorsun muhtemelen. Şimdi bir ara Fazıl Say bir tweet'ten dolayı cezaevine girecek. Çok böyle tutuklanacak, gözaltına alınacak, gitti ifade verdi falan. Soner Yalçın da cezaevinden yeni çıkmış. Evde oturuyorlar. Şimdi Fazıl tabii merak ediyor cezaevi ortamı nasıl diye. Dönüyor Soner'e diyor ki ya Soner diyor bu nasıl oluyor cezaevinde, işte koğuşta nasıl kalıyorsun falan. Ya bir kere koğuş değil diyor, hücre. Yani hücrede kalıyorsun. Ben diyor işte 2 kişilik hücrede kalıyoruz. 3 kişilik hücrede kalıyoruz. İşte yatak odası var, banyosu var. Haftanın belli günü yıkanıyorsun. İşte kantin var diyor. Nasıl yani diyor. İşte kantinden diyor yemek söylüyorsun. Her şey var diyor kantinde. Masa, sandalye. Baştan onları söylüyorsun. Aa öyle mi falan.
Fazıl gayet şey bir şekilde, böyle naif bir şekilde. Peki diyor ya ne tip viskiler var diyor.
Hangi viskiler var?
Hangi viskiler var diyor. Şimdi Soner Yalçın diyor ki vallahi kantinde diyor viski satılmıyor diyor. Ama diyor bar var diyor. Saat 19'da açılıyor. Bir saat açık kalıyor. <chuckles> Kalabiliyorsun.
<laughs> Ya şimdi bir de şimdi tekrar o konu şimdi Fazıl'ı sen söyleyince gerçekten Muharrem İnce'nin konuşması geliyor.
<chuckles>
Sanatçı müsveddeleri mi diyor, bir şey diyor o konuşmasında. Şimdi biraz önce yine sen izlettirdin ama.
Sanatçı <unintelligible> demiyor da yani böyle
Sözde sanatçılar diyor. Sözde sanatçılar.
Taşıyanlar, sırça köşklerinden çıkmayanlar, salon siyasetçileri, oturdukları yerden benim aleyhimde tweet atan sözde sanatçılar.
bak o ben oldum.
Siz bunları gördünüz mü?
Ha, söyle.
Bu zorlukları gördünüz mü? Boğaz'da viskisini yudumlarken memlekete yol gösterenler. Ben salon
Şimdi bu
Ya şimdi sözde sanatçı diyor. Sen Muharrem İnce, sen kimsin ya? Sen kimsin? Yani sen ya bugün Türkiye'de yani Türkiye'den bir ünlü falan konuşulacağı zaman ya 5 kişinin adı geçecekse bunlardan bir tanesi Fazıl Say. Cumhuriyet müzik tarihimizde 2 tane dünya çapında star varsa bir tanesi Leyla Gencer, birisi Fazıl Say. Sen kimsin? Yalova milletvekili Muharrem İnce'sin sen ya. Sen Fazıl Say'ın ismini ağzına alırken ya bir 3 kere 5 kere düşüneceksin, edeceksin yani. Seni kim tanır, kim ne yapar? Sen bir dünya starından bu ülkeyi en güzel şekilde dünyanın her yerinde tanıtmış, temsil etmiş bir adamdan bahsediyorsun. O sözde sanatçı diyorsun. Yani sadece bu bile senin zaten böyle bir pozisyona uygun olmadığını falan gösterir ama inşallah o TikTokçu arkadaşlar da bunun farkındadır.
İnşallah Güvenç'im çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yakınız. Çorba falan lazımsa getireyim.
Ya konuşuyorsun da işte bir şey ses görüntü yok.
<chuckles>
Sağ olasın. Görüşürüz. Hadi eyvallah.
Kolay gelsin. İyi günler.
Sağ ol.
Baybay.
Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Ben.